Şu üç günlük dünyadan bir gün olur sen de göçersin.
Güvenme malına, mülküne, bir metrelik mezara sen de girersin.
Arkandan kim ağlar kim ağlamaz bilinmez ama
Ne bir akraban ne bir dostun iki damla gözyaşı dökmez bilesin.
bırakıp giderler bedenini kuru bir toprağa, çekip giderler kalırsın tek başına.
Anlarsın birden gittiklerini o an, vurursun başını tabuta bilesin.
Bir yılan gelir yanına dost sanarsın, dost sandığın yılan sokar seni yanarsın.
Eyvah eyvah ben ne yaptım diye ağlarsın. Güvenme dünya malına, bir metrelik kefene sararlar bunu bilesin.
Bak belim ağrıyor. Belim. Belim belim.
Sana şimdi yüzlük motor takacağım, yoksa ağacı bitiremem.
Armut, ay, armut aşılattıydı orada.